Dostlar merhabalar. Gri Mevzular'da yeni bir gri mevzuyla karşınızdayız. Sevgili Fatih Poçan hocamla birlikte bugün eleştiri konusunu konuşacağız. Şimdi nereden baktığımıza da bağlı değil mi hocam?
Hı hı.
Çünkü eleştiri dediğimiz zaman bir taraftan çok sevilen de bir durum.
Evet.
Çünkü eleştirmeyi çok seviyoruz.
Evet. Evet.
Ama bir taraftan da işte hani yapıcı ve yıkıcı dediğimiz noktalar da var.
Evet. Hı hı.
Bugün bu kısa sohbetimizde biraz bu eleştiri kavramına bir açılım yapıp sizlerle düşüncelerimizi ve fikirlerimizi paylaşacağız. Geçen hafta bültenimizin ilkini sizlerle paylaştık. Her gün ilk gündür dedik. Bu hafta çarşamba günü ikinci bülten, bomba gibi bülten de geliyor.
Hı hı.
Eğer hala bültenimize abone olmadıysanız, kanalımıza abone olmadıysanız muhakkak abone olun. Bültenimiz sosyal medya hesaplarımızda, Instagram sayfamızda profilde yer almaktadır. Dedikten sonra hocam eleştiri. Ya ben eleştiriyi her zaman olumlu buluyorum hocam. Ve birisi beni bir konuyla ilgili eleştirdiğinde diyorum ki o insan beni önemsiyor. Ve benim o eleştirdiği konuyla ilgili de iyi olmamı istiyor.
Hı hı.
O yüzden çok kıymetli değerlendiriyorum. Tabii ilerleyen dakikalarda yıkıcı eleştiriyi de konuşacağız. Ama istersen gel ilk olarak bir tanımıyla başlayalım.
Evet.
Eleştiri nedir desem nasıl bir tanımlama yaparsın Sayın Hocam?
Hocam eleştiri gariban bir kelime. <laughs> Hakikaten çok gariban kelime.
Evet.
Özellikle bizim kültürümüzde çok fazla anlam kayması yaşamış bir kelime.
Hı hı, hı hı,
Çok sevmediğimiz bir kelime, olumsuz anlamlar yüklediğimiz bir kelime.
hı hı, hı hı,
Oysa eleştiri o kadar güzel bir şey ki senin de dediğin gibi bir insanın, bir işin, bir düşüncenin, bir eserin olumlu ve olumsuz taraflarını ortaya koymak için yapmış olduğumuz bir inceleme aslında o.
hı hı, hı hı,
Eleştiri, tekrar ediyorum, hiçbir şekilde olumsuz bir anlam ifade etmiyor.
hı hı.
Şimdi biz kimi eleştiriyoruz? İnsanı veya bir grubu, bir eseri ne olursa olsun, bir düşünceyi eleştiriyoruz. İnsan yaratılış itibariyle hata yapmaya müsait.
Evet.
Bu normal bir olgu. Her insan hata yapabilir. Bir defa bunu bir içselleştirmek lazım. İki, farklı düşünceler olabilir mi? Kesinlikle olabilir. İnsan diyoruz düşünen varlıktır. Dolayısıyla yeryüzünde kaç tane insan varsa o kadar farklı düşüncenin olması da son derece tabii.
Farklı düşünceler aslında bizim için bir araç, bir zenginlik, bir turnusol kağıdı. Kendi düşüncemizi, kendi fikrimizi, kendi eserimizi test etme imkanı buluyoruz farklı düşüncelerle. Farklı düşünmek insana, topluma, ülkeye kesinlikle zararlı değil. Birbirine karşı şiddet uygulamıyorsa, yasalar içinde kalıyorsa farklı düşünmek ifade ettiğim gibi bir zenginlik. Dolayısıyla burada eleştiri ön plana çıkıyor. Eleştiri nedir peki? Biraz önce de kısmen ifade ettiğim gibi bir işin, bir kişinin, bir düşüncenin ve bir eserin nasıl olduğunu, olumlu taraflarını, olumsuz taraflarını ortaya koyma hadisesi. Olumsuz anlam yüklemişiz dedim. Neden? Senin de söylediğin gibi yıkıcı eleştiri yapıyoruz. Biz eleştiri deyince yıkıcı tarafı hoşumuza gidiyor.
Her şeyi değil mi yıkıp geçiyoruz böyle. Yıkıcı eleştiride.
Evet hocam, yıkıcı eleştiri de aslında bilerek veya bilmeyerek amaç o şeyi gömmek, öldürmek, yok etmek.
Yani şey derken aslında daha çok da insanı değil mi?
Tabii o şey derken zaten o şeyin sahibi her halükarda insan.
Hı hı.
Yani oturup kendi kendine olmuş bir ağacı eleştirmeyiz biz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir bahçeyi eleştiririz mesela. Yıkıcı eleştiri ne? Kısaca şey diyebilirim. Bağcıyı dövmek.
Ya. Ya bir şey diyeceğim hocam. Şu kayda girmeden önce gönül kırmakla ilgili bir şey söyledin ya. Yıkıcı eleştiri aslında direkt gönül de kıran bir nokta ve dediğim gibi şeyle ilgilenmiyoruz biz yıkıcı eleştiride.
E tabi. E tabi.
Sonuçla ilgilenmiyoruz. Fikirle ilgilenmiyoruz. Yani çıktıyla ilgilenmiyoruz.
Hı hı.
Direkt hedefe o kişiyi alıyoruz ve insanı alıyoruz.
Hı hı. Kişiyi koyuyoruz. O şeyin sahibini koyuyoruz.
Aynen öyle ve gönül kırıyoruz.
Evet.
Ya sen çok güzel bir şey söyledin. Şu hani dedin ya anlayamıyorum.
Hı hı.
Gönül kırmayı.
Hı hı.
Buraya bir parantez açabilir misin?
Tabii ki. Yayından önce dostlar, sevgili hocama şunu söylemiştim ben. Bizim kültürümüzde başarıyla mükellef değiliz biz. Biz çalışmakla mükellefiz. Eğer başarıya odaklanırsak, salt başarıya, o zaman sonuç odaklı bir insan oluruz. O zaman makyavelist düşüncenin, felsefenin esiri oluruz. Salt başarıya odaklanınca bu defa başkalarının omuzlarına basma ihtiyacı hissedebiliriz ve bunun sonu gönül kırgınlığına gider.
Ya, ya.
Biz çok çalışmakla mükellefiz, o kadar. Şimdi gelelim yıkıcı eleştiriye. Bağcıyı dövmek dedim hocam. Mesela bunu şöyle bir teatral anlatımla anlatabilirim. Ayşe ile Ali konuşuyor olsun. Ayşe Ali'ye heyecanla diyor ki 4 aydır diyor diyet yapıyorum, 2 kilo verdim.
Şimdi Ali bir bakıyor ve cevap veriyor. Ne?
4 ay.
4 aydır sen diyet yapıyorsun da vere vere 2 kilo mu verdin? <laughs> Ya anacığım bıraksan o diyeti, ye sen ye.
Ya ne kadar sinir bozucu ya.
İşte <laughs> bu yıkıcı diyetin <laughs> dik alası değil mi?
O alttaki mesajını vermiş olduk yani.
Evet. Yıkıcı eleştirinin ya inanılmaz bir şey.
Hakikaten. Tabii, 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 tabii.
Peki yapıcı eleştiri ne?
Tabii, tabii.
Yapıcı eleştiride amaç üzümü yemek. Yapıcı eleştirinin, daha doğrusu eleştirinin amacı o şeyi geliştirmek. Bulunduğu noktadan daha iyiye götürmek. Olumsuz taraflarını ortaya koymak, olumlu taraflarına da vurgu yapmak.
Hı hı.
Yani üzümü yemek. Yapıcı eleştiride Ayşe ile Ali arasındaki diyalog şöyle olabilir. Ayşe yine konuya girer. 4 aydır diyet yapıyorum, 2 kilo verdim. Ali cevap verir. Aa, ne? 2 kilo mu? Bu harika. Kendini iyi hissediyor olmalısın. Diyetin hakkında benimle konuşmak ister misin?
Vay. Ali Koç herhalde.
<laughs>
Tam bir koçvari yaklaşım oldu çünkü.
Teksti ben yazınca öyle olmuş.
Ama çok iyi.
<laughs> Ya şimdi burada 4 ayda 2 kilo veriliyorsa aslında biraz ağır gidiyor diyet.
Doğru olan bu.
Ama bu doğrudan söylenmez ki.
Hı hı. Tabii.
Onun konuşması istenir ki.
Yolunda gitmeyen şeyleri konuşalım.
Evet, belki de biraz sonra Ali şunu diyecek. Ya bir de şu diyet var, onu denemek ister misin? Veya şu diyetisyenle ben çalıştım. Veya eşim, dostum çalıştı. Çok iyi netice aldı. Belki konuşmanın ilerleyen bölümlerinde 4 ayda 2 kilo vermek sence normal mi? Filan gibi farkındalık uyandırır. Yapıcı eleştiride insan. Yıkıcı eleştiride ise bodoslama dalar.
Peki bir şey daha soracağım buradan çık. Ya 2 kilo verdiysen sen 8 kiloyu da verirsin yaklaşımı.
Evet. Hocam ona motivasyon yok hocam, o yapıcı tabii ki.
Yıkıcı mıdır yapıcı mı? Ona gazlama diyoruz değil mi?
Eleştiride gazlamanın ben karşısındayım ama bu motivasyondur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bunu
Oradaki o ince çizginin de farkına varmamız gerekiyor.
ya hocam gazlama ne? Şöyle. Zaten gazladığın zaman gaz yemez.
Hı.
Çünkü tabiatında o gazı işleyecek bir şey yoktur. Yapı yoktur.
Hı hı.
Gazlama muhtemel en yüksek başarıdan daha fazla başarı elde edebileceğini ona söylemektir.
İnandırmak. Evet.
Ama aslında netice bellidir yani.
Hı hı hı.
Onu yapamaz.
Eyvallah.
Şimdi eleştiri hocam nötr bir noktadadır. Yani sayı doğrusunda sıfırın olduğu yerde.
Hı hı.
Eleştiri nötr noktada.
Hı hı.
Bir tarafta olumlu eleştiri var, bir tarafta olumsuz eleştiri var.
Hı hı.
Eleştiri ise tamamen nötr.
Hı hı.
Dolayısıyla eleştiri her zaman gerektiğinde elbette olumlu ve olumsuz tarafları da beraberinde taşır.
Bir de tabii bu eleştiri yapan açısından, bir de eleştiriyi dinleyen açısından baktığımızda aslında hani o nötr nokta dedin ya hocam.
Hı hı. Evet.
Orada da verdiği, yüklediği anlam ve verdiği yorum çok önemli.
Hı hı.
Yani hani biz hep şunu söylüyoruz ya, aslında her şey olması gerektiği gibi ama biz kendi zihnimizde nasıl yorumluyorsak onu da öyle görüyoruz.
Hı hı.
Yani olaylara verdiğimiz tepkiler sonuçları oluşturuyor. Çok basit bir formül aslında bu. Şimdi biz buna baktığımızda evet, eleştiren yapıcı bir eleştiri yapsa dahi eleştirilen insanın ona verdiği tepki aslında sonucu da değiştirebiliyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden çift taraflı da bir yaklaşım.
Hocam eleştiri yapma kültürümüzde bir sakatlık olduğu gibi eleştiriyi dinleme kültürümüzde de bir sakatlık var.
Hı hı. Evet.
Eleştiriyi dinleyen olgun olmalı bir defa.
Hı hı.
Sabırlı olmalı. Hemen savunmaya geçmemeli. Hatta hiç savunmaya geçmemeli.
Hı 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 hı.
Ben bu eleştiriden acaba ne elde edebilirim ve kendimi nasıl veya eserimi nasıl daha fazla geliştirebilirim sorusunu dinlerken sık sık tekrar etmeli.
Hı hı.
Hatta bir ileri boyuta daha alayım. Onu ben de çok beceremiyorum maalesef. Sessiz kalmalı.
Hı hı.
Katılsa da katılmasa da eleştiriye sessiz kalmalı. Çünkü savunmaya geçtiği anda dinleyen eleştiri yapanın önünü kesiyor demektir. Tamam yeter, daha fazla konuşma mesajını veriyor demektir.
Hı hı.
Oysa arkadan belki daha çok güzel eleştiriler gelecek. Güzel derken olumlu anlamda olumlu eleştiriyi kastetmiyorum.
Hı hı.
Gerçekten benim göremediğim eksiğimi, benim göremediğim negatif tarafı görüp bana söyleyecek belki de. Ama önünü kesersem onu söyleyemez.
Hı hı.
Hocam yapıcı eleştirinin istersen nasıl yapılması gerektiğinden de bahsedelim kısaca.
Lütfen.
Bir defa her şeyden önce yapıcı eleştiri biraz önce de söylediğim gibi daha iyi olmak için yapılır. O insanın, o işin, o eserin daha iyi olması için yapılır. Amacımız onu ölmek, öldürmek, gömmek değildir. Onun daha iyi olmasını istiyorsak eleştiri yapalım, yoksa susalım. Birincisi bu. İkincisi, acele etmeyelim eleştiri yaparken. Ne demek istiyorum? Bir, konuyu anlamak için çaba sarf edelim. Anlamamışsak da soralım. Yani niye öyle olmuş? Bunun bir sürü sebebi olabilir. Yani adam örnek olarak 5 liralık işle 50 liralık iş yapmıştır. 5 lira parayla 50 liralık iş yapmıştır. Biz onu tutarız. Niye 100 liralık iş yapmadın diye eleştiririz. Oysa adamın orada müthiş bir başarı hikayesi vardır. Dolayısıyla önce onu bir anlamak lazım. Sorularla deşmek lazım biraz. İki, hiç anlamadığımız bir konuysa eleştiri yapmama hakkını saklı tutalım ve yapmayalım eleştiri.
Aklımıza gelen ilk şeyi hemen ifade etmeyelim. Biraz bekleyelim.
Hı hı.
İlk sözler genelde tepkiseldir. Olumlu veya olumsuz. Genelde tepkiseldir. O yüzden yapıcı eleştiride acele etmemek, biraz es vermek, 30-40 saniye, birkaç dakika beklemek esas olmalıdır. Üçüncüsü, mantıklı öneriler içermeli mutlaka. Ne demek istiyorum? Konuyu dinledik. Eleştiri yapıyoruz. Eleştiriyle birlikte çözüm önerisi veya bir takım tavsiyelerde de bulunmamız gerekecek.
Çözümü de sunalım. Hı hı.
Burada uçuk, kaçık, yapılması mümkün olmayan, biraz önce vermiş olduğum örnekteki gibi yalnızca 5 lira sermayesi olan bir insana 100 liralık işi tarif etmek aslında yapıcı eleştiri sınırlarının dışına çıkmaktan başka bir şey değil.
Motivasyona düşürür.
Tabii ki hocam, motivasyon da düşüyor. Oysa o adam 5 liralık işten 50 liralık, 5 liradan 50 liralık iş yapmış. 4, biraz önce söyledim. Gaz vermemek lazım. Olumlu ve olumsuz tarafları neyse ortaya konmalı. Hiçbir şey mükemmel değil. Hiçbir şey de berbat değil. Sadece bizim hangi anlamları yüklediğimize göre değişiyor bunlar. Çok iyi gördüğümüz şeyin iyi taraflarını görme eğilimindeyiz genelde. Kötü gördüğümüz şeyin de kötü taraflarına odaklanma eğilimindeyiz. Burada iyi gördüğümüz şeylerin olumsuz taraflarını, kötü gördüğümüz şeyin de olumlu taraflarına odaklanır ve geri bildirimi böyle yaparsak işe yarar. Yoksa hiçbir işe yaramaz benim yaptığım eleştiri. Hani körler sağırlar birbirini ağırlar var. Aa hocam harikasın, aa mükemmelsin hocam.
Uçuyorsun, kaçıyorsun.
Ama bu arada bir sürü eksiğini gördün aslında. Onu kırmamak için söylemedim. Hiçbir işe yaramadı.
Ya.
Dostluk o değil.
Ya.
Çok güzel, hani hep diyorum ya, o ataları ben çok severim. O atalar öyle güzel laflar söylemiş ki dost acı söyler demiş. Ha, bunu biraz değiştireyim ben.
Tabii, tabii.
Dost üslubuyla söyler.
Tabii.
5. Dostça yapılmalı, düşmanca değil. İşte burada üsluba gireceğim. Şimdi hocam birine eleştiri hakkı vermişsek ona şu hakkı vermiş oluyoruz. Ya ben şimdi şu basamaktayım. Sen benim biraz üstüme çık ve beni eleştir. Ne demek istiyorum? Eleştiren her zaman işin doğası gereği bir tık yukarı çıkar.
Bir tık
Bu kesinlikle karşımızdakini küçümsememiz gerektiği anlaşılmamalı.
anlamına gelmez.
O anlama gelmemeli. Onu küçümsememeliyiz. Samimi bir şekilde onu eleştirmeliyiz. Olumlu taraflarında, olumsuz taraflarında. Burada da hocam şuna dikkat etmek lazım. Bunu insan kaynaklarında çok kullanırız veya performans değerlendirmesinde sandviç yöntemi.
Evet.
Önce olumlu taraflarını söyleyin.
Önce
Sonra araya mesajı koyun. Olumsuz taraflarını. Ondan sonra yine bir olumlu tarafıyla konuyu kapatın.
hı hı.
Ve bunu güzel bir üslupla söyleyin.
Zaten sizin samimiyetinizi görünce ne kadar ağır eleştiri yaparsanız yapın o karşı taraf tarafından büyük ihtimalle hüsnü kabul görecektir. Büyük ihtimalle tabii onda eleştiri kaldırma kültürü varsa hocam.
Şimdi buna benzer, ya tam eleştiriye girmeyeceğim ama içinde eleştiri de var. Bizi izleyenler arasında üniversite öğrencileri de var, profesyonel insanlar da var. Sunum tekniklerinde de bu böyledir değil mi hocam? Yani bir sunuma başlarken başlangıcın ve bitişin performansı olabildiğince üst düzeyde olmalıdır.
Hı hı. Yüksek olmalı tabii.
Arada hatalar olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Arada yanlış yapılabilir ama başlangıçta ve sonda o performans ve samimiyet karşı taraf algılarsa aradaki o hataları tolere edebilir.
Hı hı. Ne? Tolere eder.
Yapıcı anlamda eleştiri olarak dönebilir.
Evet.
Konuşurken kırmamaya çalışabilir.
Doğru.
Sandviç yönteminden bahsederken hani bizi izleyen üniversite öğrencileri de aklıma geldi. Çünkü sunum da gerçekten, hatta bir programı bence bunun üzerine de yapmamız gerekebilir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hakikaten sunum yapabilme yeteneği de hocam önemli bir beceri.
Hı hı. Doğru. Doğru.
Aklıma geldi, bunu da paylaşayım istedim.
Doğru. Doğru hocam. Ve son olarak eleştiri açık anlaşılır olmalı. Karşımızdaki insan, muhatabımız bizden bir şeyler duymayı bekliyor. Bizden faydalanmayı bekliyor. O ortam, o kapı açılmış artık.
Hı hı.
Eleştirmemi istiyor. İçi boş, mesaj içermeyen, ağdalı laflarla, etliye sütlüye karışmayan bir eleştirinin hiç kimseye hiçbir faydası olmaz.
Laf kalabalığı.
Tam tersine işte en azından vakit kaybıdır diyorum hocam.
Evet. Hocam bence çok güzel açılım yaptın. Bir de bunun şu boyutu var. Anne ve babalar. Ya ben hani çocuk boyutuna da değinmek istiyorum. Çünkü senin aslında şu verdiğin önerileri çocuklarımıza yönelik de bizim uygulamamız gerekiyor.
Hı hı.
Ama aradaki tek fark ne biliyor musun hocam? Normal iş hayatında, sosyal hayatımızda yetişkinlerin birbirine yapmış olduğu eleştiride algı boyutu çocuğun algı boyutundan farklılık gösteriyor.
Hı hı.
Çocuk çünkü bu anlamda çok deneyimli değil. Hisleri çok güçlü ama hayat deneyimi biraz daha geri planda.
Hı hı.
Hani yapıcı eleştiri yapayım derken yıkıcı olmamak gerekiyor. Anne ve babalar maalesef bu hataya düşüyor. Kendi adıma da söyleyeyim, düşüyorum. Yani iyi bir şey yapayım derken farkında olmadan zarar veriyorum. LGS sınavına hazırlanan bir öğrenci 120 sorudan 118 tanesini doğru yaptığında annesi oğlum neden tamamını full yapmadın dediği anda aslında ona yapıcı anlamda destek veriyormuş gibi bir algı oluştururken çocuğun farkında olmadan yetersizlikle donatmış oluyor.
Ne? Hı hı.
Çünkü 118 net, Güzel bir başarı.
Hı hı.
Ama 120 yapmadığından dolayı çocuk ne yapıyor? Kendisini yetersiz hissediyor. Orada yapıcı bir eleştiri yapıyormuş gibi yaklaşıyor. Diyor ki hocam onun daha iyi olmasını istiyorum.
Hı hı.
Ya da işte geçen gün ben kendi öğrencimden bir örnek vereyim. Okuma üzerine çok çalışıyoruz hocam. Özellikle ortaokul çağındaki öğrencilere okuma alışkanlığının nasıl kazandırılması gerektiğini onları da sıkmadan ilgi çekecek şekilde vermeye çalışıyorum.
Hı hı.
Günde 30 sayfa okuyor 6. sınıf öğrencisi.
Hı hı.
30 sayfa. Dedim nasıl bir performans? Bana soruyor hocam diyor sen kaç sayfa okuyorsun? Ben de bir uygulama kullanıyorum. 1000 Kitap ismini de vereyim. Orada harika bir istatistik tutuyorum kendi adıma.
Ne dedin hocam?
1000 Kitap isimli uygulama ve orada ben de günde herhalde 44 dakika özür dilerim 70 küsür sayfa, 73 sayfa okuyorum.
Evet. Hı hı.
Oradan kendi de kıyaslama yapıyor ama ben hiç zorlamıyorum.
Hı hı.
Dedim ki buna ailen ne diyor? Daha fazla okuyabilirmişim.
Evet.
Ya evet, daha fazla. Şimdi çocuk iyi bir şey yapıyor.
Evet.
Ailesi de onun daha iyi olmasını istiyor.
Hı hı.
Orada ona bir yol veriyor, eleştiri yapıyor. Ama çocuk o 30 sayfayı yeterli görmüyor.
Evet.
Aslında muazzam her gün okuduğu 30 sayfa onun yıl sonunda muhteşem bir sonuç.
Hı hı.
Hem iyi bir insan hem de akademik anlamda Türkiye'mizin gerçeği bu. Akademik anlamda da kendisini iyi hissettirebilecek bir noktaya getirecek bir performans. Ama çocuk az buluyor bunu ve yeterli görmüyor.
Evet.
O yüzden ne olur çocuklarımıza biz eleştirilerimizi yaparken değerli dostlar onların kendilerini ne kadar yeterli hissedebileceğini yapıcı yaparken de yıkıcı bir yaklaşım ortaya koymamamız gerektiğini ifade etmemiz lazım.
Evet. Hı hı.
İnsanlar hocam sosyal ortamda kendi kişiliklerini örtüyorlar. Bakın bir insanın aslında gerçek kişiliğin çocuğuna nasıl davrandığını gördüğünüz anda daha net davranırsınız.
Evet.
Amirine davranamadığı şekilde, dışarıdaki arkadaşına davranamadığı şekilde içinde biriktirdiğini çocuğuna direkt aktarabilir.
Hı hı. Evet.
Çocuklarımıza kişisel anlamda işte o hakaretler aktarmayalım buradan neler söylenmesi ki. Ama söyleniliyor işte yetersizliğini vurgulayan.
Hı hı.
Lütfen kişiliklerine yapmayalım. Çünkü yetişkinden farklılar, öğrenilmiş çaresizliği kendi içlerinde büyüterek yetersiz bir şekilde o bir de belli bir zamandan sonra eleştirilmeyi de kabul etmez.
Hı hı. Evet.
Çünkü eleştirilinin kendisinde inanılmaz bir yara açtığını, o yetersizlik duygusunu beslediğini fark ederler.
Hı hı.
O yüzden burada bence çocuklarımıza da yaklaşımımızda, kullandığımız dilde senin biraz önce o yapıcı eleştiriyi ortaya koyan çerçeveye dikkat ederek yaklaşmakta fayda var diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok güzel. Evet. Çok güzel hocam.
Evet hocam, Bence güzel açılım yaptık.
Süper. Evet.
Güzel noktalara değindik. Kitap tavsiyesi bültende yapıyoruz.
Bültenden. Bülten.
Bu hafta yine çok güzel bir kitap önerimiz olacak. Kitapları merak edenleri de otomatikman ne yapıyoruz? Bültene <laughs> yönlendirmiş oluyoruz. Evet hocam, teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, bir yayının daha sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim hocam.
Önümüzdeki hafta yeni bir gri mevzuyla karşınızda oluncaya kadar sağlıkla, huzurla ve gönül kırmadan geçireceğiniz bir hafta dileyelim. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sağlıcakla.